Ya arkadaşlar bak, ortalama zekanın altında olan bir insan bile, bunu hakaret etmek için söylemiyorum. Ya biz bu adamı bir de Cumhurbaşkanı adayı diye, hani biz derken ben değilim ha o, yani hani millet diyeyim. Ben çünkü başından beri Kemal Kılıçdaroğlu'nu seçilemez diyenlerdenim. Yani bir de millet bu adamı Cumhurbaşkanı adayı diye ortaya koydu. Yani Türkiye'yi Allah korumuş gerçekten ha, seçilmemiş. Yani bu nasıl bir yanlış işlemek? Çünkü orta zekalı bir insan bile, diyelim ki hani bu Özgür Özel diyor ya müesses nizamla iş tutanlar diye. Bence müesses nizamın böyle bir parmağı olamaz. Çünkü eğer müesses nizam böyle bir <laughs> yerse bıraksın bu işleri güçleri yani. Ya kurultay günü şimdi Kemal Kılıçdaroğlu tamam sabaha röportaj verdi. Yani şunu diyebilir ki sabaha da veririm, Sözcü'ye de veririm, Ali'ye de Veli'yle de konuşurum. Hadi diyelim ki o kısmını. Ya peki kurultay genel başkanın seçileceği gün Sabah gazetesine röportaj veriyorsa Allah aşkına sizce bu kime yarar? Hele de verdiği mesajlar işte Ekrem İmamoğlu yargılansın minvalindeyse bir de yorumlanacak bir şeyi de yok, tamam mı? Bak hesap vermek her C H P'linin borcu diyor. Tamam peki bence de borcu. Sadece C H P'linin değil, C H P'liye özel de değil hesap vermek. Herkesin borcu. Hatta ben bile ya gazeteci olarak size hesap vermiyor muyum? O öyle oldu da böyle oldu da yaptım ama niye yaptım bir sor demiyor muyum yani? İşi biraz sizi böyle hani keyiflendirerek anlatmak istiyorum. Olayla dalga geçtiğimi düşünmeyin ne olur. Şimdi burada mesela çok eleştirildi Kemal Kılıçdaroğlu haliyle. Bir de öyle bir hale geldi ki şimdi parti içinde düşünün, ben diyelim delegeyim. Aslında Kemal Kılıçdaroğlu'yla hiç alakam yok. Ama Özgür Özel'i eleştireceğim mesela. Diyeceğim ki ya şunu da yanlış yapıyor veya bunu da doğru yapıyor. Çünkü kurultay ortamları söz alma yerleridir. Adamlar çıkıyor diyor ki ya kardeşim biz niye bu hatayı yaptık? Siz işte şöyleydiniz de böyle. Bir manada parti içinde bölünme değil aslında, deşarj duygusunu da arttırıyor. Bak diyor gördün mü ben diyor çıktım diyor. Ee, söyledim işte diyor kürsüde daha ne yapacaktım diyor. Genel başkan da dinledi. Yani parti içinde böyle biriken enerjileri de deşarj etme yeri oluyor. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu öyle bir şeye sebep oldu ki mesela ben delegeyim, konuşma yapacağım o gün diyelim Özgür Özel'e karşı. Hiç alakam yok Kılıçdaroğlu'yla. E sustum. Abi şimdi ben konuşursam e, Kemal Kılıçdaroğlu sabah artı ben yan yana anılacağım. Yani ben o halayda yokum ya da ben o masada değilim. E demek için insanlar sustular. Yani bir parti içi ne de bir kötülük bu. Çünkü yani konuşmak isteyen yani çok sağlıklı bir tartışma ya, biz bunu doğru yapmıyoruz. Katılırsınız, katılmazsınız demek. Ama bence önemli bir parti içerisinde bunları söylüyor olmak. Evet, C H P'nin geleneği, AK Parti'nin böyle bir geleneği yok. Hani işte çıkıp da kurultayda konuşayım, onlar zaten şey e, diyorlar. Kurultay bir de ne deniyordu ya? Kongre diyorlar. Orada böyle bir gelenek yok. AK Parti daha dar bir kadroyla bunu yapmayı tercih ediyor. Her neyse hepsi olabilir ama yani bir parti içi adeta kenetlenmeye sebep oldu Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu röportajı, Kılıçdaroğlu'nun bu röportajı. E, herkes Yani oy çokluğuyla kazandı. Belki C H P tarihinde çok nadir görülen anlardan biri yaşandı. E bir de şimdi benden önce de mesela Ankara'daki arkadaşlarla da konuştum. Benden önce de yaşı benden büyük olup da C H P'yi takip edenler, ya kardeşim bak son iki kurultayda, hadi biri olağanüstü kurultaydı. O işte bu mutlak mutlan işleri için yapılan şeylerdi. Ama sonuç olarak o kurultayda olağanüstü olan da bu adamın anahtar listesi delinmedi. Tam geçti. Ya anahtar liste ne demek? Ben parti meclisine işte şey verdim, isimler verdim. İşte ne bileyim Bahar olsun, Ali olsun, Veli olsun. Bu delinmesi şey demek. Yok kardeşim biz senin işte oradan üç tane de bizim istediğimiz olsun falan. İşte senin istediğin olmasın. Genelde hep listeler delinirdi kurultaylarda. Kemal Kılıçdaroğlu'nun listesi delindi, Baykal'ın da listeleri delindi. Ya bu biraz şey gibi artık böyle hani tartışmanın başka bir boyutu. Ya e, olağanüstü kurultayda delinmedi. Bu kurultayda da anahtar liste Özgür Özel'in verdiği gibi geçti. Bir kere C H P tarihinde bu iki kere üst üste, bir kere bile yok neredeyse. İki kere üst üste olmuşluğu hiç yok. Bir kere Kemal Kılıçdaroğlu sebep olduğu şeyin farkında mı? Yani eğer birisi ona bu aklı vermişse muhtemelen ona bu aklı veren C H P'nin önünü açmak isteyen, daha doğrusu Özgür Özel'in önünü açmak isteyen birisi. Çünkü insan yani yaptığı eylemin sonucunu düşünmez mi? Ben gideyim şimdi sabaha bir röportaj vereyim. Tamam, peki vereyim ama bunun bir, ne zaman yayınlayacaksınız siz kardeşim bunu? İşte atıyorum cumartesi günü yayınlayacağız. Olmaz. O zaman vermem ben bu röportajı. Yani bunun sonucu bu olur. Yani ben şeye giderken pirinci evdeki bulgurdan da oluyorum çünkü bu duruma göre. E o zaman kim kazanıyor? E, Özgür Özel kazanıyor bu durumda. Özgür Özel'in şansı olmuş oldu. Ya Kemal Kılıçdaroğlu'nun yani şans, yani röp, yani yaptığı bütün her şey ki zaten ben de onu şu tweetle paylaştım. Özgür Özel C H P asıl bizi geriye döndürmeye çalışanlardan arınacak, hani müesses nizamla iş tutanlardan arınacak falan dediğinde Kılıçdaroğlu'nun her çıkışı Özgür Özel'e yönelik parti içi desteği tetikliyor. Bölmeye çalışırken farkında olmadan merkezdeki liderliği pekiştiriyor. Özgür Özel çok şanslı. Bence Kılıçdaroğlu'na teşekkür etmeli. Kılıçdaroğlu kadar siyasi öngörü yoksunu biri az bulunur. Yani bu siyasi öngörü yoksunluğudur ya. O yüzden dedim bir de bu adamı Cumhurbaşkanı yapmak istediler. Vallahi ben Meral Akşener olsam şu an evde saçım başımı yoluyordum. <laughs> Allah da beni kahretmesin. Ben nasıl bu adam için çalıştım diye. Kılıçdaroğlu kendi siyasi etkisini yanlış okudukça rakibini güçlendiren nadir bir anti kahraman olmanın kitabını yazıyor diye. Ay, e, aynen öyle. Yani kimi karşısına alsa o kazanıyor adam. Yani bakınız Erdoğan. <laughs> Daha önceki. Bakınız Özgür Özel. Yani bir yanı bu. Bence Kılıçdaroğlu'nu bilen biri bunu çok iyi çözmüş, tamam mı? Diyor ki biz bunu kazandıran olarak kullanalım. Yani kime kazandırmak istiyoruz? Mesela işte Bahar'ı şuraya koymak istiyoruz. Tamam, karşısına Kılıçdaroğlu'nu koyalım. Yani karşısına Kılıçdaroğlu koyduğunuz her şey kazanır bu sistemde. Şey gibi düşünün, kasa sürekli kazan.
<laughs> Yani varsa sınıf başkanlığı, ne bileyim bir şirket yöneticiliği, çağırın. Çağırın. Yani kazanmanız garanti olur. Deyin ki karşıma Kılıçdaroğlu geldi. Yani bundan iyi çalışan bir formül yok. Kim bulduysa tebrik ediyorum. Ellerinden öpmek istiyorum. Çok daha iyi yanece. Çünkü Özgür Özel'in önünü bu kadar güzel açılı, açılamazdı herhalde. Yani bence burada AK Parti'de diyor ki dolaylı olarak eğer burada AK Parti'nin bir dahili varsa, bir, bir hani dokunuşluğu, bir altın dokunuşu varsa buna, onlar da siyaseten diyor ki işte iki bin yirmi yedi ya da iki bin yirmi sekiz ne zamansa seçimler, e, abi Erdoğan'ın karşısında Özel olacak. Özgür Özel olacak. Biz bu oyunu böyle kuruyoruz. Ha dolaylı Kemal Kılıçdaroğlu'nu sabaha konuştururuz, dövdürürüz Kemal Kılıçdaroğlu'nu, yani dövdürme mealen hani kendisine hakkında yapılan açıklamalar tarzında. Ha bunu öyle yaparız, böyle yaparız, yolunu oradan itekleriz, dolaylı yaparız ama biz Özgür Özel'in önünü açalım C H P içerisinde tam destek olsun, özgüvenli bir şekilde yerleşsin o koltuğa. Sonra benim karşımda, yani ben Erdoğan'ım diyelim ki Özgür Özel olsun oyunu gibi geliyor. Öbür türlüsü çünkü akılla açıklanamayacak kadar tüm zekalara hakaret yani. <laughs> Gidip de kurultay günü şey vermek yani, e, sabah röportaj vermek benim beş yaşındaki yeğenim yapmaz bunu. Düşünür der ki olmaz yani. <laughs> Akılla açıklanmaz. Çünkü bir de şimdi röportajın içeriğine bakıyorsunuz. Hesap vermek her C H P'linin namus borcu diye. Yani siz C H P'den sorumlu ahlak bakanı mısınız? Bir. Hadi onu geçtim. Ya aldığım notu bulsam bir de çok sevineceğim. Ya şimdi e, Kılıçdaroğlu Ankara'dan İstanbul'a yürüdü değil mi arkadaşlar? Mesela. Ne diye yürüdü? Heh, burada almışım. Adalet yürüyüşü yaptı değil mi dede? Dedem dediler, adalet yürüyüşüne katılanlar oldu. Peki e, bu adalet yürüyüşünü ne için yapmıştı Kemal Kılıçdaroğlu? O kadar da kendisine ters bir açıklama yapıyor ki yargılama süreçlerine karşı yapmadı mı bu adalet yürüyüşünü? Kardeşim dedi, sen dedi adil yargılamıyorsun. Senin hukukun, yani iktidara yönelik hukukun adil değil dedi ve bunu protesto etmek için adalet yürüyüşü düzenledi. Büyük de görkemli de. E şimdi peki sen süreçleri, yargılama süreçleri senin başında olduğun C H P'ye gelince adil bulmuyorsun. Ama Özgür Özel'in başında olduğu C H P'ye gelince o zaman her C H P'linin hesap vermek namus borcu. E, adalet yürüyüşü mürüyüşü çöktü. Bütün hiçbir anlamını yitirdi. Yani bu kadar değer miydi itibar kaybetmeye, bu hırs? Bilmiyorum ya. Hani son noktada Kemal Kılıçdaroğlu'nu e, işleyen, yanlış işleyen ama asla Kemal Kılıçdaroğlu'na çalışmayan <laughs> yanında biri var. O biri kimse, yani onun bir ajandası var ama Kemal Kılıçdaroğlu'yla paralel değil. Yani bütün, bak bir şey de biliyorum mesela zamanında Bu hani milletvekillikleri dokunulmazlıkları işte demin Selahattin Demirtaş'ın falan da olduğu, o zaman DEM değil işte H D P kaldırılmasın diye Sezgin Tanrıkulu'nun yani Kılıçdaroğlu'na yalvar yakar olduğunu, yapmayalım bu işi, hani kaldırmayalım diye zamanında, e, epey şey yaptığını biliyoruz. Mesela birçok kişi bilir. Ona rağmen yok kaldırmamız gerekiyor falan şeklindeki tavrını. Yani, e, işte Özgür Özel'le hani şey müesses nizamla iş tutanlar arınacak partiden e, dedi ama yani tüm bu olanlar e, müesses nizamsa Kemal Kılıçdaroğlu'nun arkasındaki vallahi Özgür Özel'in işine yaradı. Yani baktığınızda. Yani çok enteresan o yüzden.